Evet sevgili dostlar, bu hafta da farklı hikayelerle yine karşınızdayız. Bakalım bu hafta hangi hikaye bizim yolumuzu aydınlatacak? Evet, bugün dedik ki atasözlerinden başlayalım. Bakalım atasözlerinde bize hangi mesajlar var? Tatlı söz yılanı deliğinden çıkartır. Bu sözü dönem dönem duymuşuzdur, söylemişizdir ya da birileri bize bir ya da biz birilerine ders vermek amaçlı da birçok kez tekrar etmiş olabiliriz. Biraz inceleyelim bakalım bu sözün gizemi nedir? Delikte bir yılan var ve ben yılana tatlı sözler söylüyorum. Yılan diyorum, gözlerin çok güzel, pulların çok güzel, desenin çok güzel diyorum. Yılan beni duyuyor ve deliğinden çıkıyor. Esasen söz bu kadar basit. Basit de bakalım içindeki mesaj ne? Biraz onu inceleyelim isterseniz. Evet, tatlı söz yılanı deliğinden çıkartır. Sevgili dostlar, yılanın kulakları yok. Yani yılan sağır. Yılan diliyle sıcaklık, burnuyla koku, gözleriyle görüyor ama yılanın kulakları yok. Yani yılan sağır. Ne demek şimdi bu? Duymayan bir mahlukata bile bu kadar etkili demek bu söz. O yüzden sözlerinize lütfen dikkat edin. Yunus Emre'nin dediği gibi söz vardır savaşı bitirir, söz vardır kelleyi götürür. O yüzden söylediğiniz sözler çok çok önemli. Duymayan bir mahlukata bile bu kadar etkili olan sözleri söylerken belki bin kat daha düşünmeliyiz. O yüzden kalbinizden çıkan söz kalbe mutlaka etki edecektir. Bizi takip etmeyi unutmayın, olur mu?